Efendim 19'u 09 dakika geçerken 23 Haziran 2023 günlerden Cuma İstanbul Suadiye sahildeyim. Bakın şöyle yeşil olan çimleri göstermek istiyorum. İnsanlar nasıl gayet güzel bir şekilde burada konuşlanmışlar, yerlerini almışlar. Akşamleyin tabii çok kalabalık olacak. Bu saatten gelirseniz böyle biraz daha erken ancak yer bulabiliyorsunuz. Şöyle buradan birkaç video çekmek istedim. Dün Yalova'ya bağlı Çınarcık ilçesi Teşvikiye beldesindeydim. Bugün de İstanbul Suadiye tam adaların karşısında diyebiliriz. Suadiye sahildeyim. Bayram öncesi gerçekten güzel. Bakın oh eğlence güzel. Oh maşallah. Eğlence. <laughs> Eğlence güzel. Çimlerde de hayat güzel. Bakın şöyle. Görülsün. Efendim tekrardan görüşeceğiz.